Tarafta cendekleri, tokuların toplandığı kadar toplar, toplamadığı toplamam. Ya parçalamışlar. Bak, hal hakikat bu. Tamam, Allah yardım etsin.
Kaç tane toplam buldun?
Toplam yetmiş sekiz seneyi buldu. Aşağıda da beş tane var, seksen doksan taneyi geçti. Götürdüklerimiz, bulduklarımız doksanı geçti. Halen daha da var. Gezdikçe kayaların dibinden çıkıyor cendere.
Gel aşağı doğru da gidelim. Orada da bak. Orada da olacak. Köşede mi de vardı?
Al köşededir dört tanesi de. Ulan biz gelselim gel kadar. Bu nasıl olacak? Al orada var. Burada parçalamışlar. Tertemiz de yemiş, bir şey koymamışlar. Bak biri burada. Biri orada. Yorulduk. Birisi burada, birisi orada. Bir de aşağıda var şu anda bir yana. O nasıl da yemişse gelirlerini masa belə masa. Hala buraya. Oo. Getir Özgür.